Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün videomuza karşılayayım arkadaşlar. Güzel bir arka plan yaptım. Gördüğün gibi çam ağacı burada. Ne video diyorsa hemen söylüyorum. Yılbaşını süslendik. Karşıda duruyor. Şurada. <clears throat> Süsledik. Bir de güzel bir ışık bir evet astık. Perde astırdık ve çok güzel bir günü var. Işıklı duruyor. Tam ışıklı. Hemen. Nerede kalmıştık? Yılbaşını süslendik ve güzel bir çarşamba duruyor. Hemen gelin. Güzel bir çam ağacımız. Güzel bir ışıklı bir lambamız. Ya şöyle bir şekilde söyleyeyim. Böyle upuzun L şekliyle böyle düşündük arkadaşlar. Neden böyle yaptın diyorsanız biraz arka plan yapayım diye düşündüm. Bence güzel ve başarılı. Bence beğendiniz mi? <coughs> Bunun arka planı beğendiniz mi? Onun için de ne yapmak gerekiyor? Yorum yazmak ve de like butonuna basmak arkadaşlar. Bence güzel oldu anne. Sadece.
Evet.
Bence bayıldım. Yani hoşuma gitti. Bir de yanımızda kar sepeti var. Orada başka zaman arkadaşlar. Onun için de değerlendireceğiz.
Şapkayı da ayına giydirebilirsin.
Ha evet. Tam şunu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir şapkamım var. Hatırlarsanız. Ayıma takacağım. Kafama olacak mı acaba? <coughs>
Ben gözlerimi
Arkadaşlar görüyor musunuz?
kapattım.
Ya tamam. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Bak bak çok güzel, bakar mısınız? Tam şapkayı giy. Ayrıca söylemek ister misin yavrum? Abi unutmayın, unutmayın diye. Ayrıca doğru söylüyor. Yaşlamadınız.
Lütfen güzel bir ayıcımla abone olun. Bir de Sevgi Ailesi TV'de onunla istiyormuş. Öyle dedi. Ayıcına abone olmayı unutmayın. Seviyor musunuz kanalımda? Aferin. Doğru bildiniz. Yorum yazmak, like butonu basmak unutmayın arkadaşlar. Senin canını çok seviyormuş. Anneni sen. Gel gel. Seni fotoğrafa çekeyim. Güzel ayıcım. Fotoğrafı çektik. Hadi bakalım sana yolluyorum. Çok güzel. Arkadaşlar video 3 dakika. Wow. Çok güzel. Yani 4 dakika oldu. Arkadaşlar bu kadar izlediğiniz çok çok teşekkür ediyorum. Bu daha fazla istiyorsanız lütfen haber açmak ve abone olmak dileğimle. Selimcan Ailesi TV kanalımıza abone olmayı dileğimle. Beni sapına kanalımıza abone olun arkadaşlar ve yorum yazmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın.